Evet canlarım, selam, nasılsınız? İyi, umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben şu an ekranda gördüğünüz gibi leak inceleyeceğim sizle beraber. İşten geldim. Harbi yorgunum, hani normal olarak bitkiniz ama bu leakleri sizinle beraber incelemem gerekiyor. Ondan sonrasına bakacağız. Şimdi Dom Studio'dan gelen 2, 4, 5 tane leak var. Sanırım hepsi Dom Studio'dan. Şimdi ilk leakimiz neydi lan bu? Sinister değil mi? Sinister Titan, Sinister Titan'dı sanırım. Nükleer time bomb'lar mı vardı Doom evreninde? Nükleer şey, atom bombaları tarzı bir şey vardı. Nükleer bomba tarzı ama bu zaman nükleeriydi. O evreni yok edebilecek bir silah. Herkes tarafından absürt olarak gösteriliyordu. Ben de onlardan biriydim ama yazar senarist işleriyle uğraştığım için biraz hayalperest gözüyle bakarsanız mantıklı. Niye diyeceksiniz? Çünkü şöyle düşünün. Bu zaman bombasını bir anahtar. Enerjinin anahtarı. Enerjiyi harekete geçirip o enerjinin bulunduğu evreni yok etmenin anahtarı. Ne demek istiyorum? Enerjiye hani düşündüğünüz zaman enerji şu an her tarafını, çevrenize bakın. Ateş, su, toprak, hava, bunları geç. Hani bir bak şöyle etrafına bak. Enerji hemen hemen her yerde. Aldığın nefeste, bastığın toprakta, gördüğün yerde enerji her yerde. Bir alet düşünün. Bu enerjiye bağlı bir alet. O aleti ateşlediğin zaman bu bağlı olan tüm enerjini harekete geçirip onları aktive edip yok ettiğini düşünün. O enerjinin olduğu her yer yok oluyor. Yani misal olarak konuşuyorum. Siz Türkiye'desiniz. Enerji ağına bağlısınız. Elinizde de bir tuş var. Bu enerji ağının yani dünyaya bağlı, evrene, galaksiye bağlı hatta, ama diyelim ki Mars'ta bir yer var. Siz Türkiye'den o tuşa bastığınız zaman aynı enerji, aynı galaksinin, Samanyolu galaksisinin içinde olduğu için o enerji ağı orayı aktif edecektir. Zaman ve mekan aralarındaki mesafe görmezden gelinerek bu gerçekliktir. Bu Mass Effect oyununda da vardır, başka yerlerde de vardır, bilimsel çalışmalarda da vardır. İnsanoğlu şu an sadece bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Şöyle düşünün. Siz buradasınız, galaksinin diğer ucunda, galaksinin bir diğer ucunda ise bir tane şey var. Görüşme yaptığınız yer var. Siz buraya giriyorsunuz, görüşme başlıyor. Mars'tan görüşme başlattınız diyelim. Galaksinin, Samanyolu galaksisinin en dış sarmal kolunda bir yer açılıyor. Oradan aradaki mesafeyi önemli olmamak şartıyla iletişim kurabiliyorsunuz anlık. Moleküler bir şey diyorlardı buna. Neydi? Bir şeydi ama adını unuttum. Bu zaman bombaları da buna benzer. İlk başta hepimiz için absürt gelmişti. Benim için de absürt gelmişti ama sonra o yazdığın kitapla şeyleri hatırlayınca ve biraz da bilim kurgu ve hani Yazar senarist gözüyle bakınca biraz daha mantıklı gelmeye başladı. Neden olmasın? Her şeyi sarıp sarmalayan enerjinin anahtarı. Çok mantıklı geldi. Bu bütün bombaları yavaş yavaş alıp yok etmek istediği evrenlere koyup oraları yok ediyordu. Orada kalmıştık. Devam edelim. Burada yine şu arkadaki drill, şu şey Transformers havasındaki drill ile şu Clock'u görüyoruz. Burada farklı bir yaratık Clock var. Şuradaki mor renkten yola çıkarak söylüyorum. Şunu söyleyeceğim. Doom Studio'nun her şeyi iyi güzel diye son şeylerine gelip şu Transformers havasına büründü ya. Bir geldi bana. Herkes için öyle midir bilmiyorum. Seveni vardır, sevmeyeni vardır. Ben sevmiyorum. Neden? Transformers çok muhteşem bir filmdi. Onu gitgide bok ettiler ya. Filmi para için boka çevirdiler ya. Sapır saçma senaryolar, sapır saçma şeyler yapmaya başladılar ya. Onlar geliyor direkt aklıma. O yüzden bu şey pek benim için değil. Şurada yine bizim klasik Titan Clock'u görüyoruz. Burada parmak çıtlatmış ya da başka bir şey yapmak üzere. Etrafında bu siyah kırmızı şey de görüyorsunuz. Bu ne demek? Time stop. Zaman durmuş yani burada. Yani burada zamanı ya durdurmuş ya zamanı geri alacak ya da başka bir şey yapacak. Ama kime karşı yapıyor bilmiyoruz. Kendinden emin böyle elini gösteriyor ya parmağını şıklatmış yani şöyle şıklatmış ya da bir şey mi gösteriyor, bir şey mi yapıyor ama tahminen şu hareket mantıklı geliyor. Parmağını şıklatmış şöyle duruyor yani. Bana öyle geldi, bilmiyorum. Bu bir referans da olabilir bu arada. Yenilmezler filminden referans da olabilir. Burada bunu görüyoruz. Şurada ise sırıtan şu TV'yi görüyoruz. Bu ana evrende de vardı. Bu <laughs> niye böyle bilmiyorum. Biz daha önce Doom evreninde bunları gördük mü hatırlayamıyorum ama gördük diye sanıyorum. Evet, gördük diye hatırlıyorum hayal meyal ama şu çocuğu görmemiştik herhalde, bilmiyorum ve hala sırıtıyor. Ana evrenden, Dafak evreninden de hatırlayacağız bu bıdık. Son ise Woman değil mi lan o? Clock Woman değil mi? Aynen Clock Woman. Bu ölmemiş miydi? Biz yanlış mı hatırlıyorum? Bunun hakkında bir detaya kaçırmış olabilirim. Ama karşımızda Clock Woman var. Ve orada şu Titan Clock burada. Şu Titan Woman burada. Ama gözünde galaksi bürünmüş bir şey var. Bir şey mi deniyor bilmiyorum. Şurada kim o, şef mi? Orada bir şey galaksi şey daha var. Bu birinin yüzü olması gerekiyor. Ve bu da muhtemelen şef olacaktır diye tahmin ediyorum ama bunu bize zaman gösterecek dedikten sonra şu anlık bu videoda katabileceğim bu kadar arkadaşlar. Şuradan sesi de bir kontrol edeyim müsaadenizle. Evet. Şu an bu videodan katabileceklerim bu kadar. Elimizde olan bilgiler bunlar. Elimizde olan bilgileri sizinle paylaşmaya çalıştım. Kendi yazdığım kitaplardan ilham aldığım konuları aktarmaya çalıştım. Bu zaman bombasını anlamayanlar için, nasıl bir evreni yok edebilecek güçte olduğunu anlamayanlar için bu bir ipucu olabilir. Zaman ve mekanı ve birbirine bağlayan, enerjiyi harekete geçiren bir pırıltı, bir ne derler ona?
Bir ışık parıltısı işte ya. Kıvılcım, bir kıvılcım, bir anahtar gibi düşünebilirsiniz bunu. Daha mantıklı gelecektir ondan sonra sizlere ve teşekkür ediyorum. Saat şu an kaç? 6:48. Bu videoyu size yetiştirmeye çalışacağım. Bir sonrakinde görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.